Bugün sizlere vefat eden bir kişinin Instagram hesabı ya da Facebook hesabını nasıl anıtlaştıracağınızı göstereceğim. Anıtlaştırmak nedir? Kısaca ondan bahsedelim isterseniz. Öncelikle ben şehit polisimiz Fethi Sekin profili üzerinden göstermek istedim. Görmüş olduğunuz gibi Fethi Sekin polisimizin tekrar ruhu şad olsun. Profilini aramaya yaparak bulabilirsiniz. Anıtlaştırmak, görmüş olduğunuz gibi bir profili anıtlaştırdığınızda bu şekilde gözükür. Hiçbir şekilde mesaj, arkadaşlık vesaire hiçbir şey gönderemezsiniz. Sadece daha öncesinden konuştuğunuz mesajları görüntüleyebilirsiniz. Ya profilini paylaşamazsınız, şikayet edemezsiniz ya da işte herhangi hiçbir şey yapamazsınız. Arkadaşlıktan çıkaramazsınız ya da arkadaş ekleyemezsiniz. Sadece duvarını görüntülemek üzerine bir işlem olur bu. Örnek veriyorum, bir yakınınız vefat ettiğinde yakınlarınız profili görsün istiyorsanız böyle bir işlem yapabilirsiniz. Ya da profil görüntülenmesin, ben tamamen kaldırmak istiyorum derseniz bunu da göstereceğim nasıl yapıldığını. Facebook ve Instagram için göstereceğim. Ayrıyeten isterseniz siz yaşıyorken Instagram veya Facebook hesabınız anıtlaştırılmış ise bunu da nasıl kaldıracağınızı, düzelteceğinizi de göstereceğim. Öncelikle Instagram burada bize zaten neler olduğunu söylemiş. Bu makaleyi de aşağıya bırakacağım. Tüm linkleri aşağı bırakacağım. Okuyabilirsiniz. Anıtlaştırılmış bir hesaba hiç kimse giriş yapamaz demiş. Anısına ifadesi yer alır demiş. Şurada görmüş olduğunuz gibi ve burada görmüş olduğunuz gibi. Ardından fotoğraf, videolar olmak üzere vefat eden kişinin paylaştığı gönderiler Instagram'da kalır ve paylaşıldıkları hedef kitle bunları görebilir. Yani ne demek istiyor? Bunlar paylaşılmış ve siz bunları görüntüleyebiliyorsunuz demek istiyor. Ardından hızlı bir şekilde geçelim. Bunlar da hiçbir şekilde silinme, işte gizlilik ayarları vesaire hiçbir değişiklik yapamazsınız. Keşfete vesaire de çıkmaz profiller diyor. Keşfet Instagram için geçerli olan bir kural. Şimdi bunu okuduğumuza göre direkt Facebook için anıtlaştırma talebi oluşturmaya başlayalım. Mutlaka ve mutlaka bu anıtlaştırma taleplerini bir yakınınız, yani bir yakını yapmalı. Yani vefat eden bir kişinin yakını olmalısınız. Aile üyeleri ya da çok yakın olmalısınız. Bu Instagram ve Facebook için de geçerli. Eğer siz ölmeden önce bir varis ayarlayabiliyorsunuz. Yani hesabınızın bir temsilcisini ayarlayabiliyorsunuz. Eğer bunu ayarlarsanız siz öldükten sonra bu seçtiğiniz kişi bunu çok daha kolaylıkla yapabilir. Bunu da bu vermiş olduğum linkte burada hesap varisidir dediği kişi de buradan yapabilirsiniz. Burada tüm bilgiler yer alıyor. Şimdi biz hızlıca işlemlere geçelim. Burada vefat eden kim diyor? Mert Bolat yazdınız. Bu benim profilim. Ardından Mert Bolat çıktı. Eğer çıkmıyorsa, burada bulamıyorsanız Bu linki kullanabilirsiniz. Buradan işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Aynısıdır, hiçbir farkı olmaz. Ne zaman vefat etti diyor. Burada ölüm belgesinde yer alan şeyi yapmalısınız. Yani bu arada tekrar şey yapayım. Bu anıtlaştırma talebi dediğimiz olay hesabın böyle gözükmesini sağlar. Hesabı tamamen kaldırmak istiyorsanız da onunla ilgili bir adım göstereceğim sizlere, işlem göstereceğim. Ama öncelikle şu an bu şekilde anıtlaştırma, yani bir nevi dondurmaya yönelik bir işlem yapıyoruz şu anda. Ölüm belgesinde yer alan tarihi giriyoruz. Ölüm belgesini çok iyi bir şekilde çekiyoruz ve gönderiyoruz. Burası önemli. Ölüm belgesinde hiçbir şekilde bulanıklık ya da kişinin ad soyadı okunmuyor vesaire böyle bir durum olmamalı. Tamamen okunaklı olmalı. Gönderiyoruz. Ardından buraya e-posta adresiniz. Bu e-posta adresi önemli çünkü sizinle iletişime geçecekler ve diyecekler ki örneğin gözükmüyorsa, yani dosya buradan göndermiş olduğunuz ölüm belgesi yeterli kanıt içermiyorsa ya da tam okunaklı değilse tekrar isteyecekler sizden ya da size bilgi verecekler. Dondurduk işte başınız sağ olsun tarzında. Ardından gönderdikten sonra buraya gönder diyorsunuz ve şu an biz bir bilgi yazmadığımız için böyle bir şey olmadı. Gönder diyorsunuz ve gönderiliyor. Şimdi bu linki kapatıyoruz. Facebook için anıtlaştırma talebi bu kadardı. Çok görmüş olduğunuz gibi 2 dakikanızı almıyor. Vefat etmiş bir kişinin Instagram hesabını anıtlaştırma talebi dediğimizde ise Facebook ve şununla aynı Instagram'da sadece bu Instagram hesapları için geçerli. Şimdi yine aynı şekilde burada zaten buna tıklarsanız burası açılacaktır ve size gerekli bilgi verilecektir. Buradan farklı olarak öncelikle sizin ad soyadınızı istiyor. Düzgün bir şekilde yazıyorsunuz. Yine aynı şekilde e-posta adresiniz önemli. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Vefat eden kişinin adı soyadı ölüm belgesinde yer aldığı şeklinde yazıyorsunuz. Instagram kullanıcı adı mesela Mert Bolat, bu şekilde yazdınız. Vefat belgesi. Şimdi bu ne demek oluyor? Eğer bir, nasıl desem, çok ünlüyse vesaire ya da işte haberlere vesaire çıktıysa o makaleyi buraya şey yapabilirsiniz. Gazete ilanıdır mesela. Linkini buraya ekleyebilirsiniz. Aynı bu şekilde. Eklediniz. Ardından buraya mutlaka ölüm belgesini eklemek zorundasınız. Yine Facebook'ta olduğu şeklinde. Sonra buraya yine aynı şekilde ölüm belgesinde yazıldığı şekilde ölüm tarihini yazıyorsunuz. Ve buraya çok önemli bir açıklama yazıyorsunuz. Merhaba, işte yakınım vefat etti. Ben kendisinin işte örnek veriyorum annesiyim, babasıyım ya da çok yakın arkadaşıyım. Şu olayda vefat etti tarzında işte açıklayıcı bir şey yazıyorsunuz ve gönder diyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ardından Instagram için anıtlaştırmayı da yaptık. Şimdi Instagram için hesabı tamamıyla, dikkat edin tekrar söylüyorum, tamamıyla kaldırmaktan bahsediyoruz. Yani silinecek, hiçbir şekilde gözükmeyecek.
Burada önemli bir şey söylemeliyim. Dediğim gibi yakını yapmalı bu işlemleri ve eğer siz yaşayan bir kişinin adına sahte bir ölüm belgesi doldurup böyle bir işleme kalkışırsanız ve bu kişi sizi polise şikayet ederse muhtemelen polis Instagram'dan bilgileri alacaktır ve sizi büyük bir cezayla karşı karşıya bırakacaktır. Buna çok dikkat ediyorsunuz. Lütfen böyle bir işlem yapmayın. Bu kişi eski sevgiliniz olabilir veya işte herhangi birisi olabilir. Genellikle yapılan bir durum. Çünkü birazdan size böyle bir işlemde eğer siz yaşıyorsanız bunu nasıl düzelteceğinizi de göstereceğim. Öncelikle bunu göstereyim. Tamamen kaldırma üzerine bu. Burası çok önemli. Bunu iyi izleyin. Şimdi burada yine sizin kendi ad soyadınızı yazıyorsunuz. Yine burada sizinle iletişime geçecekleri bir e-posta adresi yazıyorsunuz ve bu e-posta adresini kontrol ediyorsunuz. Vefat eden kişinin ölüm belgesinde yer aldığı şekilde ad soyadı, yine aynı şekilde Instagram'da kullanıcı adı. Burası önemli. Burada işte Instagram, işte Mert Bolat şeklinde yazmıyorsunuz. Bunu buraya yazıyorsunuz. Burası önemli. Buraya sadece başında bakın et bile olmayacak. Buraya sadece düz bir şekilde Instagram hesabında ne gördüyseniz ya da kullanıcı adının yanında yıldız vardır, nokta vardır, bilmem ne var. Bunları olduğu gibi yazıyorsunuz. Sonra ölüm belgesinde yer aldığı şekilde tarihi giriyorsunuz. Ölüm belgesini okunaklı bir şekilde gönderiyorsunuz. Buraya da ek bir, bu arada burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Hesabı direkt olarak kaldırma talebi, yani tamamıyla silme talebi oluşturduğunuz için sadece ölüm belgesi yeterli olmuyor. Bu ne demek? Yani bu kişinin yakını olduğunuza dair bir belge. Bu nedir? Aynı ad soyadın geçerli olduğu kimliğinizi gönderebilirsiniz. Örnek veriyorum, kişinin soyadı Bolat'tır. Siz annesi babasısınızdır ya da oğlusunuzdur. Sizin de soyadınız Bolat'tır. Buraya kendi kimliğinizi de gönderiyorsunuz. Aynı şekilde kişinin doğum belgesini de gönderiyorsunuz. Yani ölüm belgesi sadece yeterli olmuyor. Bu biraz daha, yani bunlar 2 dakika vaktinizi alırsa bu 4 dakika vaktinizi alacak ama zor bir işlem değil tabii ki de. Sadece bunları çekip göndermeniz gerekiyor. Hiçbir şekilde zorluğu bulunmuyor. Ve yetkili temsilcisi, örneğin hiçbir yakını yok ama avukatısınız. Bunu da tabii ki de yapabilirsiniz. Burada yine açıklamasını çok önemli bir şekilde yazıyorsunuz. Ne demek? Yani merhaba, ben yakını değilim. Şahsın hiçbir yakını bulunamadı. Ben şahsın avukatıyım. Ya da işte örnek veriyorum, ölüm belgesini imzalayan doktoruyum.
Bu şekilde yazıyorsunuz. Gerekenin yapılmasını arz ederim. Nokta, bitirdiniz. Bu şekilde yapıyorsunuz ve yine aynı şekilde burada göndere tıklıyorsunuz ve bu işlem de bitiyor. Şimdi gelelim son aşamaya. Eğer sizin bir yakınınız vefat etti ve siz o hesabı kaldırmak ya da anıtlaştırmak istiyorsanız buraya kadar izledikleriniz yeterli olacaktır. Bundan sonraki bir aşama, eğer siz yaşıyorken böyle bir işlem yapıldıysa bunu nasıl düzelteceğiniz üzerine bir işlemdir. Sanırım şu ana kadarki anlattıklarım sizin için yeterli olacaktır. Şimdi buraya geliyorsunuz. Bunların kesinlikle linklerini açıklama kısmından bulabilirsiniz. Kolaylıkla hepsinin ismini yazacağım. Tıklayarak gidebilirsiniz. Şimdi nüfus cüzdanınızda yazan ad soyadınız. Burada bir kere şahsın bir üçüncü kişi değil, yani ölen kişinin yakını değil de sizin olmanız gerekiyor. Bu ne demek? Yani sizden çünkü nüfus bilgileri isteyecekler için bunu ona göre doldurmalısınız. Yani sizin kimlikte yazan ad soyadınız Mert Bolat'sa buraya da Mert Bolat yazmalısınız. Yine aynı şekilde Instagram'da kullanıcı adınızı bu şekilde yazıyorsunuz. Hiçbir şekilde et veya şey kullanmıyorsunuz ya da işte alt tire nokta gibi şeyler varsa bunları da ekliyorsunuz. E-posta adresi olarak yine kullanmış olduğunuz aktif bir e-posta adresini yazıyorsunuz ve size geri dönüş yapmalarını bekliyorsunuz. Buraya da çok açıklayıcı bir bilgi yazmak gerekiyor. Ben buraya merhaba, benim Instagram hesabım saldırganlar tarafından anıtlaştırılmış durumda. Buraya anıtlaştırılmış durumda değil de kaldırılmış durumda ya da evet anıtlaştırılmış durumda. Lütfen gereğini yapın ya da işte tamamıyla kaldırıldıysa zaten bir zor bir işlem. Dediğim gibi bu epey zahmetli bir işlem saldırganlar tarafından, yani sizin tarafınızdan vefat eden yakınınız tarafından böyle değil, fakat saldırganlar tarafından bir yakını olduğunuzu ispatlama ya da işte ölüm belgesi hazırlama zor bir işlem. Dolayısıyla böyle bir işlem yapılmış ve sizin hesabınız kanıtlı kaldırılmış dahi olsa polise gitmek istemiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Polise de gidebilirsiniz. Hiçbir şekilde ilgilenmezler vesaire diye düşünmeyin. Bu bir suçtur. Ölüm belgesi, yaşayan bir kişinin adına ölüm belgesi imzalamak, doldurmak kesinlikle suçtur. Buraya güzel bir açıklama yazıyorsunuz. İşte kişinin ad soyadını yazabilirsiniz. Bütün detayıyla açıklamalarınızı yazıyorsunuz. Ve göndere basıyorsunuz ve gönderiyorsunuz arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Umarım sorununuz çözülmüştür ya da çözülecektir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.